Evet, çocuklar tahtaya çizdiğim Hayri'yi görürseniz çok dikkat edin. Sizi yiyebilir.
Hocam bugün Hayri okula gelmedi. Gerçekten çok şanslıyız.
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Hayri oğlum, neden geldin?
Hüseyin kanka hadi kanlı para oynayalım.
Bunu bütün öğretmenlere söyleyeceğim. Çocuklar Kanlı Para diye bir oyun oynuyor ve bu oyun çok tehlikeli. Bu oyunu oynayan herkesin disipline gideceğini öğrencilere söyle.
Tamam müdür bey, sen hiç merak etme. Ben öğrencileri tatlı bir dille uyarırım. Çocuklar tahtaya çizdiğim gibi Kanlı Para diye bir oyun varmış. Bu dakikadan sonra bu oyunun oynanmasına izin yok. Eğer oynayanı görürsem onu disipline gönderirim.
Hocam, neden her şeyi tahtaya çiziyorsunuz?
Sana ne? Benim çizim yeteneğim çok iyi. Her neyse, bir daha bu oyunu oynarsanız bana da tek kaş Mahmut Hoca demesinler. Neyse, çocuklar ben dersime geçeyim.
Hüseyin kanlı para oynayalım, hiçbir şey olmaz.
Daha önce de söylediğim gibi 6 kere 6 dedemin bıyıkları eder.
Gizlice oynayacağız Hüseyin, baksana. Hüseyin Hüseyin sesimi duymuyorsun hoca diyor eşya neredeyse hadi kanlı para oynayalım gizlice.
Çocuklar bu arada benim dedemin bıyıkları çok fazladır. Her neyse işte çarpım tablosunu bilmeniz gerek.
Hadi kanlı para oynayalım gizlice.
Yoksa sınavlarda çaresiz.
Tamam Hayri oynayalım ama biraz sessiz ol, hoca duyacak.
<laughs> Hayri parayı tutamadın. Şimdi elini çok acıtacağım, para geliyor.
Ne oluyor orada? Yoksa kanlı para mı oynuyorsunuz? İkinizi de müdürün odasına gönderiyorum.
Evet, çocuklar, öğretmeninizin size o kadar kızmasına rağmen neden bu oyunu oynadınız?
Müdür bey çok özür dilerim, bir daha oynamayacağız.
Hayri, peki sen neden bu oyunu oynadın? Ceza olarak senin bir ay boyunca kantine gitmen yasak.